Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle C S G O kasası açacağız. Şöyle spektrum kasalarını açmayı karar verdim arkadaşlar. on tane. Bu anahtar fiyatlarına zam gelmiş galiba. Tamam. Evet, şu an aldık on tane. Bakalım ne çıkacak. Leş. Leş bir. Leş iki olacak. Leş üç olacak. Dördüncü diye bir şey çıkacak bence. Leş iki. üç, dört, beş, altı, yedi. Dur lan. sekiz. sekiz. Bence bunda iyi bir şey çıkacak ya da diğerinde. Ya bunda ya diğerinde. İyi bir şey geçmedi bile. Çıkmayı geçtim. Şu an paralar gidiyor ya. Çatır çatır gidiyor. Bir tane geçti kırmızı. Ya iyi bir şey dedim de daha iyi bir şey dedim ya. Hadi bunu da çık. Şöyle kaysa en azından mor bir şey çıkar. Sayaç. Hadi. Oo. Dur dur dur. İkisinin arasında durdu. İkisinin arasında durdu. Hyper Beast'in arasında durdu. Hadi. Ya öf. Artık çık be. Pardon, depoya kaldır dedik. Artık çık. Artık çık. Bir tane mor geçti ki. Şu mor da pahalı bir şey değil galiba ya. Yani son iki artık bekliyorum. Hyper Beast geçti. Ee, son. <laughs> Bunda çıkmazsa harbi battık. Oh, oh, dur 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 dur. Yes! Kelebek bıçak. Yes! Arkadaşlar sevinemiyorum sabah olduğu için. Bu videoda bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın arkadaşlar. İşte bu.